Bu uygulamamızda doğrumuzun üzerinde bulunan bir x noktasından üzerine pergel yardımıyla bir dik çizgi çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce doğrumuzu gönyemizle çizelim ve üzerinde ortasına yakın bir noktayı belirleyerek x noktası diyelim. Şimdi bu x noktasının üzerinde tam dik olacak şekilde bir doğru çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için pergel kullanacağız. Pergelimi alıyorum ve çizgilerin doğrunun ucuna gelecek şekilde yaklaşık uç noktalarına yakın şekilde açıyorum. X noktasına iğnesini batırıyorum, pergelin iğnesini. Doğrumun ucuna gelecek şekilde açıyorum ve bir yay çiziyorum. Doğruyla kesilecek bir yay çiziyorum. Hiç bozmadan yine doğrunun öbür ucuna da yine bir yay çiziyorum ve doğruyla yayların kesiştiği iki tane nokta buluyorum. Bu noktaların birincisine A noktası, ikincisine ise B noktası diyorum. Şimdi yine pergelimin iğnesini A noktasına batırıyorum ve X ile B arası ortasına gelecek kadar açıyorum arkadaşlar. X ile B'nin ortasına gelecek kadar açıyorum ve doğrunun üstünden bir yay çiziyorum. Evet, doğrunun üzerinde bir yay çizdim. Şimdi pergelimi hiç bozmadan B noktasına batırıyorum ve yine yayların keseceği şekilde yine bir yay çiziyorum. Yukarıda bir nokta buluyorum arkadaşlar. Bu noktaya da yayların kestiği noktayı da Y noktası diyorum. Şimdi gönyemizde bu Y noktası ile doğru üzerinde bulunan X noktasını birleştirdiğimde dik bir X noktasına dik bir çizgi çizmiş oluyorum. Evet. Bu uygulamamızda bu şekilde.